Elazığ Atatürk Stadyumu'nun mükemmel zeminine gölge düşüren olumsuzluklara da tanık olduk bu arada. İşte Kanal yirmi üç olarak Sanica Boru Elazığspor Kayserispor maçının ardından Atatürk Stadyumu'ndan tespit ettiğimiz görüntüler. Protokol tribünü girişinin adeta havuzu andıran görünümü. Cumartesi akşam başlayan sağanak yağış Sanica Boru Elazığspor Kayserispor maçı öncesinde de sürerken karşılaşmada doksan dakika süresince zaman zaman sağanak halinde devam etti. Atatürk Stadyumu protokol tribünü girişiyle stadyum çevresinde oluşan su birikintileri maça gelenlere büyük sıkıntılar yaşatırken protokol giriş kapısına yerleştirilen mermer parçalarına basarak içeri girebilenler tribündeki yerlerini aldılar. Bu görüntüler üzücü ama ya Kayserisporlu fanatik taraftar grubunun üstelik farklı kazandıkları bir maçtan sonra Atatürk Stadyumunda binbir güçlük ve emekle yenilenen donatılara verdiği zarar, kelimelerle ifade edilmeyecek kadar çirkin bir davranış olsa gerek.
Evet değerli izleyenler, Elazığspor Kayserispor maçı sona erdi. Elazığspor'umuz dört sıfırlık bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Tabii ki bu bizi üzüyor ama asıl üzen ise tribünlerde yaşananlar. Bir avuç Kayserili seyirci geldi, kendilerine ayrılan yerde maçı seyrettiler ve kendine, kendilerine ayrılan tribünlerin alt kısımlarını harabeye çevirdiler. Değerli izleyenler, şu anda da Kayserispor taraftarları için ayrılmış tribünün e, giriş kısmındayız. Tribünde bir sorun yok. Koltuklar yerinde, hepsi sağlam ama aynı görüntü acaba iç kısımlarda mevcut mu bakıyoruz. Yok abi yok. Şu anda da Kayserispor taraftarlarının tribünün altındaki tuvaletlerdeyiz değerli izleyenler. Musluklar kırılmış, gördüğünüz gibi sular akıyor. Burada kırılmayan yer kalmamış. Ee, yine bir diğer tuvalete baktığımız zaman orada da aynı şekilde musluk tamamen kırılmış. Sular boşa akıyor. Evet, burada el yıkamak için son derece e, modern bir şekilde yapılmış muslukları görüyorsunuz. Her biri parçalanmış, parçaları yerlerde geziyor. Gerçekten içler acısı bir durumda. Alt tarafları çıkartılmış. Üst tarafları olduğu gibi alt taraflarda kırıklar var. Kısacası tuvaletlerde kırılmayan, parçalanmayan bir yer kalmamış. Elazığ Atatürk Stadı için yapılan tüm yatırımlar maalesef burada boşa çıkmış durumda.
Şu anda da tribünün bayanlar tuvalet kısmındayız ama gördüğünüz gibi bakınız burada yerinden kırılmış, parçalanmış. Parçaların hepsi bir yerde. Burası tamamen kopmuş. Evet, Rahim kamerayı koruyalım. Burası parçalanmış. Alt taraflar yine diğer tarafta olduğu gibi koparılmış. Artık nasıl beklentileri varsa. Ve maçta üzerlerini çıkartan Kayserili seyirciler de atletlerini dahi tuvalete atarak gitmişler. Yine orada da musluğu kırmaya çalışmışlar ama başaramamışlar. Maalesef sahalarımızda e, görmek istemediğimiz şekilde hasar verilmiş. İşte bir taraftan devlet yapıyor, bir taraftan da fanatik taraftarlar devletin yaptığı, devletin yaptığı yatırımları bu hale getiriyorlar değerli izleyenler. Prizler, hiçbir yerde priz kalmamış. Prizleri de olduğu gibi e, kırmışlar, hasar vermişler. dört sıfır galibiyetten sonra e, böyle bir hasar neyin nesi anlamak mümkün değil.